Merhabalar. Ben yakın kampüs nokta com'dan Gökçegün. Hepiniz yeni bir üç D S Max dersine hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde hazır objelerimize devam ediyoruz. Yine Create'in altında, Geometry'nin altında bu kez Stairs'a yani merdivenlere bakacağız. Dört tip merdivenimiz var gördüğünüz gibi. Straight Stair ilki. Düz, Straight Stair düz bir şekilde çıkan merdivenler için kullanılan, e, komutumuz. Herhangi bir yere bakın sol klikle basılı tutuyorum. Öncelikle uzunluğunu belirliyorum. Merdivenin ne kadar uzunlukta çıkacağını. Bıraktığım zaman bakın bana genişliği çizmem için bir fırsat veriyor. Genişliğini belirledikten sonra tekrar tıklıyorum arkadaşlar ve yüksekliğini belirliyorum. Ee, sizin merdiven ilk olarak benden farklı çıkmış olabilir. Bu özelliklerden dolayı, so-, e, son olarak ayarladığımız özelliklerden dolayı bu şekilde geldi. Modify sekmesine gittiğimizde, e, mesela ben stringers ve carriage'i kaldırırsam, carriage kalsın. Sizinki muhtemelen şu şekilde, handrail'ları da kaldırayım. Evet, şimdi, e, benzer şekilde görüyor olmanız gerekiyor merdivenleri. E, ilk olarak üç type yani üç tip merdivenimiz var. E, open, closed ve box. Diğer merdiven tiplerinde de aynısını göreceğiz. Open gördüğünüz gibi açık merdivenler, yani basamakların arası açık olan merdivenler. Closed gördüğünüz gibi tamamen alt tarafı kapalı olan bir merdiven tipi. Box'ı seçtiğinizde ise direkt olarak aşağıyı da kendisi dolduruyor. Şimdilik Open'la devam edelim. Carriage alttaki taşıyıcı sistemi, e, disable yani, e, kaldırmak veya onaylamak için. Carriage'i onayladığınızda bakın carriage diye bir özellik göreceksiniz altta. Sizde bu şekilde çıkmıyor olabilir, şöyle çıkıyor olabilir. Eğer carriage'e basarsanız büyütebilirsiniz bir kez. Depth değeri gördüğünüz gibi carriage'in derinliğini, width değeri de carriage'in yani taşıyıcının kalınlığını belirleyecek. Eğer şu aşağıdaki carriage spacing'e bir kez tıklarsanız kaç tane yan yana, e, carriage istediğinizi de söyleyebilirsiniz. Eğer mesela bu şekilde karar verirsem üç tane gördüğünüz gibi yan yana taşıyıcı koyabiliyorum. Biraz da inceltirsem, width değerini azaltırsam gördüğünüz gibi üç tane yan yana taşıyıcım mevcut. Handrail'lar, e, sağda ve solda çıkan bu e, e, ellerimizi koymak için kullandığımız korkulukların tepeleri gibi düşünelim. E, rail path'leri işaretlediğinizde de aslında buralara, e, devam eden birer, e, korkuluğun altındaki o, e, çıtaları koyması gerekiyor. Demir çubukları koyması gerekiyor. Fakat sanırım bu versiyonda bir problem var. E, tam olarak emin değilim neden yapmadığına. Birazdan bakacağım şu devam, videonun devamında.
E, layout kısmındaki length özelliğini değiştirirsek arkadaşlar, gördüğünüz gibi genel merdivenin boyunu değiştirebiliyoruz. Width değeriyle kalınlığını değiştirebiliyoruz merdivenimizin. Alt kısımdaki rise kısmında overall özelliğini değiştirirsem merdivenin toplam yüksekliğini değiştiriyorum. Mesela üç metre çıkacaksa bu merdiven üç yüz yazabilirim buraya. Tabi gördüğünüz gibi mantıksız bir e, merdiven oldu. Biraz da length'ini arttıralım bunun için. üç metreyi ne kadar bir e, şeyde çıkacağını, boyda çıkacağını söyleyelim. Biraz da bakın width değerini arttırırsam daha istediğim gibi bir form elde edebilirim. E, bu handrail'ların da yüksekliklerini biraz arttırayım. E, şuradaki bakın railings'den height değerini değiştirebilirsiniz. Yine basamakların e, kalınlığını değiştirmek için e, steps'in bakın şu aşağıdaki basamakların thickness değeriyle oynayabilirim. Kalınlıklarını bu sayede değiştirebilirim. E, eğer handrail'ları işaretlediyseniz buradan railings'in altındaki özellikleri de editleyebileceksiniz. Height değeriyle biraz önce oynamıştık. Gördüğünüz gibi yüksekliği belirliyor. Offset değeri içeri veya dışarı doğru ne kadar öteleneceğini belirleyebiliyor. Segments değeriyle biraz şöyle yakınlaşayım, daha iyi göreceksiniz. Eğer mesela hiçbir üç segment koyarsanız üçgen kenarlı, dört segment koyarsanız dörtgen kenarlı veya buna gittikçe arttırdığımızda yuvarlak kenarlı bir hale getirebiliyoruz. Radius değeri de tabii ki bu e, elle tuttuğumuz yerlerin yarıçapını belirleyecek. Stringers'a geliyorum. Stringer'ı buradan işaretlemediğimiz için özelliklerini bakın editleyemiyoruz. Bir kez tıkladım. Stringers gördüğünüz gibi merdivenlerin yanındaki e, kapatıcı bu fonksiyon, kapatıcı fonksiyon olan bu yeni modeller. Bunların tabii mimari terimleri vardır ama ben e, şu an çok iyi bilmediğim için e, sadece şekilden <laughs> söyleyebiliyorum size. Depth değeri gördüğünüz gibi yine derinliğini belirleyecek. Width değeri kalınlığını belirleyecek. Offset değeri de yine ne kadar yukarı veya aşağı doğru ötelemek istediğinizi belirleyecek. Spring from floor'u işaretlemezseniz bakın aşağı kısımda zeminden itibaren altında olan yeri gizlemeyecek. Eğer bu işaretliyse gördüğünüz gibi orayı kesiyor. Yani en alt kısmı sizin için keserek e, zeminle bir hale getiriyor. Evet, Straight Stair'ın özellikleri bunlar. Zaten bundan sonraki e, merdivenlerde de çoğu özelliği aynı şekilde göreceksiniz. Delete'e basarak sildim. Yine Create'e giriyorum arkadaşlar. L-type Stair yani L e, merdiven çizeceğim bir tane de. Öncelikle e, yine bakın bir boy belirliyoruz. Sol klikle basılı tutarak. Bıraktığımızda ikinci boyu belirleyeceğiz. Tıkladığımda bakın yüksekliği belirliyorum. Evet, gördüğünüz gibi L şeklinde bir merdiven oluşturabiliyorum rahatlıkla. Modify sekmesine gittiğimde yine özelliklerini görebilirim. Yine bakın Open, Closed ve Box özellikleri mevcut.
Aynı deminki merdivende olduğu gibi aynı işi yapıyorlar gördüğünüz gibi. Altında yine stringer e, ve carriage işaretlerini işaretleyebiliyorum veya kaldırabiliyorum. Carriage yine altındaki taşıyıcı, stringer'da yanlarındaki e, merdivenlerin e, objeler. Handrail'ları yine koyabiliyorum. Yani e, korkulukların üst kısımlarını koyabiliyorum. Yine rail path'leri işaretleyebiliyorum fakat yine bir etkisi olmuyor gördüğünüz gibi. Şimdilik ben yine bunları kaldırdım. E, yine genel uzunluğu belirleyebiliyorsunuz bakın L şeklindeki merdivende. Bu buradaki farkı, genel fark aslında length bir ve length iki diye iki tane özellik var. Bir tanesi ikinci boyu, yani şuradaki boyu belirleyecek. Bir tanesi de e, diğer boyu belirleyecek, yani şuradaki boyu. Çünkü iki tane uzunluk olduğu için bu şekilde e, belirlenmiş bu özellikler. Width değeri yine merdivenlerimizin kalınlığını belirleyecek. Yani genişliğini daha doğrusu. Angle değeri bakın şu L'deki dönüşün kaç derece olacağını belirliyor. doksan derecede verebiliyorsunuz. kırk beş derecede verebiliyorsunuz. İstediğiniz açıyı buradan girebiliyorsunuz. Offset değeri yine aradaki e, bu yürüme yolunun e, uzunluğunu belirleyecek. Yine genel yüksekliği buradan, rıht yüksekliğini, yani tek basamak yüksekliğini buradan belirliyorsunuz. E, basamakların kalınlığını yine buradaki steps'in altındaki thickness'tan belirliyoruz. Eğer depth değerini açarsak, bunu değiştirirsek yine diğer e, straight stairs'da da vardı aslında, atladım. E, bu da merdivenlerin gördüğünüz gibi aşağıya doğru ne kadar devam edeceğini belirliyor. Carriage'in altındaki depth değeri yine alt kısımdaki taşıyıcının e, derinliğini belirliyordu. Width değeri de yine buranın kalınlığını belirleyecek. Yine buradan birden fazla e, taşıyıcı koyabiliriz. Eğer railingleri işaretlersem buradaki yine özellikleri, yani şu e, korkulukların üzerindeki objenin özelliklerini görebiliriz. Kaldırıyorum bunları yine. Stringer işaretlersem de stringer'ın özelliklerini buradan ayarlayabiliyorum. Gördüğünüz gibi hepsi aynı değeriyle. O yüzden çok e, üzerinde durmadım. Biraz hızlı geçtim. Delete'a basıp siliyorum. U-type stair U şeklinde bir merdiven çizmemize izin verecek. Bakın yine sol klikle basılı tutuyorum. Bir uzunluk belirliyorum. Bıraktım. Şöyle gördüğünüz gibi diğer tarafa doğru çekerek bir genişlik belirledim. Tıkladım ve yükseklik belirledim ve tekrar tıkladım. Yine Modify sekmesine gittiğimde üç seçeneğimi görüyorum. Stringer ve Carriage özelliklerim var. Biraz daha hızlı geçeyim buraya artık. Ee, yine Length bir ve Length ikiyi ayrı ayrı ayarlayabiliyorum gördüğünüz gibi. Yani birinci mesafe ve ikinci mesafeyi. Width kalınlık değerini belirlememi sağlayacak. Offset yine aradaki yürüme yolunun ne kadar olacağını belirleyecek. Genel yükseklik ve rıht yüksekliğini ayrı ayrı ayarlayabiliyorum. Kalınlığı değiştirebiliyorum. Merdiven kalınlığını. Pardon, basamak kalınlığını. Yine handrail'ları işaretlerseniz railing özelliklerini, carriage işaretlerseniz carriage özelliklerini buradan değiştirebiliyorsunuz. Yine delete'e basarak sildim. Son olarak spiral, e, spiral stairs dediğimiz bir seçenek var. Bu da spiral bir şekilde, yani dönel merdiven çizmek için kullandığımız seçenek. Bakın öncelikle e, sol klikle basılı tutup çekerek bir radius, yani yarıçap belirliyorum. E, mouse'umu bıraktığımda da bir yükseklik belirliyorum. Yine Modify sekmesine gittiğimde E, center pole'u kaldırıp e, koyabiliriz. Yani ortadaki gördüğünüz e, yuvarlak silindiri kaldırıp koyabiliriz. Handrail'ları yine verebiliyoruz. Outside'a verelim. Biraz da height'ını railing'in azaltırsam, evet, daha an, e, anlamlı bir şekilde olacak. Center pole'un ayarlarını bakın, radius değerini veya segment değerini buradan belirleyebiliyorum. E, bunun dışında yine e, count, e, farklı olarak şöyle bir özelliğimiz var. Counterclockwise, yani saatin ters yönünde veya clockwise, yani saat yönünde döndürebiliyorum merdiveni. Radius değerini buradan ayarlayabiliyorum. Yani yarıçap değerini. E, kaç tur döneceğini buradan ayarlayabiliyorum. Revs dediği revolves'un kısa yolu arkadaşlar. Kaç tur dönecek ya da kaç derece dönecek. E, pardon tur dönecek, evet. Çünkü bir olarak girdiğimde buraya bakın, bir tur tam dönüyor. Yani bir tam tur dönüp e, en son basamakta yukarı artık çıkmış oluyoruz. Width değeri de yine e, merdivenlerin kalınlığını belirliyor. Bakın, basamakların kalınlığını belirliyor. E, pardon basamakların genişliğini belirliyor, özür dilerim. Steps'in altındaki thickness kalınlığını belirleyecek her zaman gibi. Segments'ı işaretlersem e, merdivenlerin kenarındaki segmentleri belirleyebiliyorum. Bakın, dikkat ederseniz burada aslında bir kırıklık var. Eğer bunu alt e, arttırırsam daha yuvarlığa yakın bir hale getirebiliyorum buradaki formu. Azaltırsam da yine en sonda üçgen haline getirebiliyorum. Evet, döner merdiveninde özellikleri bunlar. Yani aslında yine diğeriyle hep aynı. Sadece burada radius'lı ayarlarımız var. Dönme yönünü belirleyebiliyoruz. Bir de center pole dediğimiz e, merkezine koyabildiğimiz ekstra bir e, silindir var. Evet, hazır merdivenler bu şekilde kullanılıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki derste düşüncem e, şu ana kadar gör, e, gördüğümüz hazır modelleri göre, e, kullanarak, yani pencere, kapı ve e, merdiven modellerini kullanarak e, basitçe bir e, duvar ve işte bunun yanında bu e, objeleri kullanarak basitçe bir bina gibi bir şey modellemek. E, ama çok hızlı yapacağımız, işte çatıyı falan es geçeceğimiz bir şey olacak. Sadece öğrendiğimiz bu komutları bir uygulayalım istiyorum. E, teşekkür ederim dinlediğiniz için. Eğer videoyu yararlı bulduysanız lütfen like butonuna basarak videomuzu beğenin. Kanalımıza subscribe butonuna veya abone ol butonuna bas, e, basarak yazılabilirsiniz. Sorularınız için de yakın kampüs nokta com sitesini ziyaret edip bana ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.